Oyuna girdiğimde kendimi garip bir yerde buldum. Burası bir matematik hapishanesi. Çıkabilmek için matematik bilginizin olması gerekiyor. Benimse tek bildiğim 2 kere 2 5. Of ya, burası neresi arkadaşlar? Yine hapishaneye düştük. Yeter, bıktım artık ya. Bu ne? İzleyiciler abone olsa bir cevap verilecek mi? Nasıl yani arkadaşlar? Burası nasıl hapishane? Bu ne? 2 artı 2. Envanterimde tabela var. Çok basit. 2 artı 2 4. Bu mu yani hapishane? Ne oldu şimdi, cevabı yazdım? Nasıl çıkacağım arkadaşlar? Ah, kapı açıldı. Arkadaşlar burada bize sorular var. 5 bu çarpı galiba 0. 5 ile 0'ı çarparsak tabii ki 5 yapar. Şaka şaka arkadaşlar, 0 yani, bunu bilmeyen yoktur herhalde. 0 yazdım. Ah, yine açıldı arkadaşlar, anladım. Güneşin sıcaklığı kaç derece mi? Oha arkadaşlar, bunu nasıl bileceğim ya? Arkadaşlar yardıma ihtiyacım var. Tabelayı hatırlayın. Eğer siz abone olursanız bir tane doğru cevap gelecek. Cevabı bulup buradan kaçabilirim. Abone olanların yeni telefonu ve bilgisayarı olsun. Amin. Açıldı. Teşekkürler arkadaşlar. İyi ki varsınız.